Almanya'nın Bochum kenti Aleviler başta olmak üzere Kürtler, Ermeniler, Süryanilerin eylemlerine sahne oldu. Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu, Kürt Dernekleri Federasyonu ve Demokratik İşçi Dernekleri Federasyonu'nun çağrısı ve diğer demokratik kurum kuruluşların katılımıyla on binlerce insan Bochum kentine akın etti. Kendisini dev bir protestonun beklediğini bilen Başbakan Erdoğan, Afganistan'da öldürülen on iki askeri bahane ederek son anda ödül törenine katılmayacağını açıkladı. Ancak buna rağmen Bochum'un çeşitli yerlerinde düzenlenen eylemlerde Başbakan Tayyip Erdoğan ve ona ödül verilmesi protesto edildi. Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu ve Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu'nun çağrısıyla Avrupa'nın çeşitli kentlerinden otobüs ve özel araçlarıyla Bochum kentine gelen yaklaşık otuz beş bin kişi önce Bochum'daki stadyuma geldi. Başta D I D I F olmak üzere çok sayıda demokratik kurumunda destek verdiği Erdoğan'ı protesto mitinginde yapılan konuşmalarda Sivas davası sanıklarının zaman aşımı kararıyla aklanması kınandı.
Evet, bugün Avrupa'nın on üç ülkesinden ve Almanya ile birlikte on dört ülkeden katılım var. otuz bin kişilik bir stadyum burası, bilindiği gibi görüyorsunuz, tıklım tıklım ve bir o kadar insan da dışarıda, birazdan yer bulamazlar. Olması gereken şey oluyor. Bugün Türkiye'de faşist bir zihniyet iş başında. Bu faşist zihniyet adım adım ülkeyi ılımlı İslam'a götürmekten, ılımlı İslam projesine dahil olmayan bütün toplumsal kesimleri susturmaya çalışıyorlar. Son yıllık icraatlarında Türkiye'nin yürekli insanlarını, demokratlarını, aydınlarını, solcularını ve Alevileri birer birer bitirmeye çalışıyorlar. Bunun karşısında bu bizim yani tehlikenin son anlarını yaşadığımız bir süreçte ya teslim olacaktık ya direnecektik. Biz Avrupa'da yaşayan Aleviler direnmeyi tercih ettik. Bugün sizin de gördüğünüz gibi artık A K P zihniyeti karşısında direnmekten başka tercihimizin olmadığını görüyoruz ve sonuna kadar direneceğiz. Hem burada hem de Türkiye'de bildiğiniz gibi demokrasi güçleri ayakta ve onun ötesinde de zaten başka bir alternatifimiz yok. on yıldır her fırsatta Almanya'ya gelebiliyordu. Gördüğünüz gibi böyle bir kararlı çıkış olduğundan A K P'nin ve Tayyip Erdoğan'ın gerçek katil yüzü teşhir edildiğinde Avrupa'ya gelmeye cesaret edemiyor. Ve bundan böyle de bu miting bir başlangıç olacak. A K P'nin ve Tayyip Erdoğan'ın adım attığı her yeri ona zindan edeceğiz.
Mitinge Almanya ve Türkiye'den Alevi örgütleri temsilcileri, Sol Parti Milletvekili Sevim Dağdelen, Yeşiller Parti Milletvekili Mehmet Kılıç, D İ D İ F Genel Başkanı Hüseyin Avgan gibi birçok isim katıldı. Kadın, yaşlı, genç, on binlerce insanın katıldığı dev protesto mitinginde sık sık katil Erdoğan, Erdoğan halka hesap verecek, faşizme karşı omuz omuza sloganları atıldı. Konuşmaların ardından eylemciler kent merkezine doğru yürüyüşe geçti. Yol boyunca sloganlar ve taşıdıkları pankartlarla yürüyüşe geçen kalabalık, Tayyip Erdoğan'ı ve Sivas katliamıyla ilgili verilen kararı protesto etti.
Halen öldürülüyoruz. Halen hiç kimse bir şey yapamıyor. Şu faşist Erdoğan da artık yeter. Hayırlı olsun. Kimi hayırlı etsin? otuz beş kişi canımız ölmüş. Onları hayırlı etsin.
Bugün Türkiye faşizme karşı buradayız. Türkiye'deki uygulan e, zaman aşımından onların için buradayız.
Sustukça sıra sana gelecek. Susma! Sustukça sıra sana gelecek. Susma! Sustukça sıra sana gelecek.
Şimdi biz Aleviler bugün burada toplamamızın amacı bir olmak, Alevilere yapılanları Göz ardı etmemek. Sivas'ta yapılan otuz yedi tane yakılan insanların bugün e, zaman aşımına uğramış diye yargı, kendi yargıları bunu e, dava davayı kaybettirdi. Yani bu olmaması yani. Şimdi bunu ben şahsen üzüldüm. Böyle bir olay olmaz. Biz Aleviler ta bin beş yüz on beş Yavuz Selim'lerden şimdiye kadar böyle hüsrana uğramış, zarar görmüş, katliam yapmış, Dersim olayında bilme. Şimdi bu diyoruz ki sessiz kalmayalım, sesimizi çıkaralım, birlik olalım, beraberlik olalım.
Bochum'daki protestoların bir diğer ayağı ise Almanya Kürt Dernekleri Federasyonu'nun çağrısıyla merkezi tren istasyonu önünde başlayan yürüyüş oldu. Yürüyüşe Ermeni, Süryani ve Ezidilerin de katılımı dikkat çekerken, eylemciler Roboski'de katledilen otuz beş kişinin adının yazılı olduğu tabutlar taşıdı. Yürüyüş boyunca Kürt halkı ve P K K lideri Öcalan üzerindeki baskıları kınayan sloganlar atan göstericiler, savaş ve katliam politikası uygulayan Erdoğan'a ödül verilmesini eleştiren dövizler taşıdılar.
Çi em boyê zilm û zorê. Em boyê serokê me binê tercîh tê daye. Gelê me bombe dikin, dikujin. Qatilê wî ev e. Erdogan emir dike, millet jî lê dixe. Milletê wî jî lê dixe, milletê wî ji fena wî ye. Em dibên bira aşîtî çêbe, biratî çêbe, bira dayik negirîn. Em jî şehîdê me jî hene, zarê me şehîdin. Em dibên bira ava xûna biskine, bira îdî aşîtî çêbe, biratî çêbe, em herin welatê xwe, em ji welatê xelkê derkevin. Gelek spas.
Roboski'yi katledenler de, Sivas'taki katliamı yapanlar da, Hrant Dink'i öldürenler de, e, Malatya'daki kitabını öldürenler de hep aynı mantıktır. Ortaklaşmamız gerekir. Ve bugün bu ortaklaşmayı bir yanıyla başardık ama bir yanımız eksik. Alevi Federasyonu yanımızda değil. Dileriz ve umarız Alevi Federasyonu bir dahaki sefere ortaklaşırız, ortak yürürüz. Biz diyoruz Sivas neyse Roboski odur, Roboski neyse Sivas odur.
Bütün insanları birleştirmemiz gerekir. İşte bugün Türkiye'deki demokrasinin sesi burada. Devrimciler, sosyalistler, Kürtler, Aleviler, Asuriler, herkes burada. Ve biz ortaklaşmamız, Tayyip Erdoğan bugün Almanya gelişini engelledi. Bu bize şunu gösterdi. Biz ortaklaştığımız zaman, Türkiye'de Demokratik Halklar Konferansı'nı inşa ettiğimiz zaman biz faşist ve tekçi olan mantığı aşabiliriz. Anadolu Mezopotamya coğrafyasını halkların bir mozaiği haline getirebiliriz. Kürtler, sosyalistler, devrimciler eşit koşullarda yaşayabiliriz. Barış ve demokrasi tek çaredir. Biz bugün bir start aldık, bu bize moraldir. Tüm halkımıza çağrımız, tüm dostlarımıza çağrımız, bunu daha da geliştirelim.